Selamünaleyküm. Rabbimin kıymetli kulları, değerli insanlar. Şu anda Mekke'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine ilk vahyin gelmiş olduğu Nur Dağı'nın tepesindeki Hira mağarasındayız. Mağaranın olduğu yeri gecenin karanlığından belki tam göremiyorsunuz. Ama burada şu andaki karanlıklara nispeten aleme aydınlatan bir nur doğmuş. Hz. Adem ile başlayan mübarek din İslam, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile kemale erip olgunlaşmak ve tamamlanmak adınaki son ayetlerinin ilk başlangıcını burada almışlardı. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in buradaki inzivaları aslında bize hayatımızın geri kalan bölümlerindeki bir mesaj ve ders bırakıyor. Mekke'de Darul Erkam neyse Medine'de Suffe Mektebi oydu. Mekke'de Nur Dağı'nın tepesindeki Hira Mağarası neyse Mescid-i Nebi'deki Ramazan'ın son 10 gününde yapılan itikaf oydu. Efendimiz hayatında birkaç gün şöyle dünyadan el ayak çekip Rabbisiyle baş başa kalıp tefekküre dalmaya ihtiyaç duyuyordu. Diğer bir hatırası ise Nur Dağı'nın şu anda gençlerin bile çıkmakta zorlanmış olduğu şu makama Hz. Hatice Kübra annemizin ta karşı taraftan görmüş olduğunuz Merve Tepesi'nin eteklerinden yaklaşık 4 kilometre kadar doğu kısmında olan bu dağa dilese bütün hizmetlilerini dizse elden ele ulaştırabilecekken azığı ve erzağı kendi sevgilisine, efendisine, peygamberimize kendi eliyle getirmek adına buraya geliyor ve Efendimiz'e erzak ve azıklarda bulunuyordu. Efendimiz de bazen Hatice Kübra annemiz yorulmasın diye gördüğü zamanlar tabii ki mağaradan iner ve ileride İcame Mescidi ismiyle bilinen bir yer vardır. Orada Hatice'sini karşılar, getirdikleriyle orada piknik yaparlar. Arta kalanı gelip buraya getirirken Hatice'sini oradan uğurlardı. Efendimizle Hatice annemiz arasındaki evliliği ve o müthiş sevgiyi anlamak adına da Müslüman olduğunu söyleyen ve Hz. Muhammed'in ümmetinden olduğunu söyleyenlerin anlaması adına da çok büyük dersler ve mesajlar var. adnansensoycom'dan takip etmeye devam ediniz efendim.